Anasına ağlar kabri başında, kabri başında. Kurumuş toprağı otsuz gibiydi. Yaşarken görmedi gün der taşında. Çok çekti dünyada yalnız diriydi. Çok çekti dünyada yalnız diriydi. Bir çokta kimseye nefreti vardı. Ne gezer ne tozar dünyası dardı. Zulüm gören kalbi harlanan nardı. Kimse anlamadı yalnız biriydi. Kimse anlamadı yalnız biriydi. Şiddet gördü eşten, aldatma gördü. Bu ölümden beter, katlanmak zordu. Bu yaşadıkları kalbini yordu. Beklediği tek şey yalnız sevgiydi. Beklediği tek şey yalnız sevgiydi. Yoktu tek ardında duracak biri. Görüyordu eşi elinin kiri. Çocuklar olmasa boşanmak yeri. Düşündüğü tek şey yalnız arıydı. Çocuklar olmasa boşanmak yeri. Düşündüğü tek şey yalnız arıydı.